Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir yemek programında tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere çilek mevsimi olduğu için çilek reçeli yapacağım. Harika bir reçel olacak. Hemen malzeme tanıtımına geçelim. Görmüş olduğunuz 1 kilo çilek. Ben bu çileğin kabuklarını, yani yeşilliklerini kestim. Ortalama 1-1,5 saat suda beklettim. Birkaç su yıkadım, birkaç su yıkadım. Bayağı bir yıkadım. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra 1 kilo şeker, yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ve bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı kullanacağız. Hemen işleme geçiyorum. Dediğim gibi 1 kilo çileğe 1 kilo şeker kullanacağız. Şimdi şekerimizi şöyle bir atıyoruz bir yarısını. Ondan sonra şöyle bir harman yapacağız. Bu çileği isteyen, vakti olan bir gece, bir gün bekletebilir. Biz şu anda iyicene çilekle şekeri birbirine karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, ortalama 2-3 saatlik bir sürede şekerimiz iyicene erimeye başladı. Şimdi çileklerimizi ve şekerimizi ocağa alıyoruz ve orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızın derecesini biraz daha yükselttik ve reçelimiz fokurdamaya başladı. Ama bu çilek reçelinin özellikle başında durmak gerekiyor. Her an taşabilir. Bunu önlemenin en iyi yollarından birisi şu görmüş olduğunuz tereyağı. Evet, attım. Kısmen de olsa köpüklenmesini engelleyecek. Bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Ara ara karıştıraraktan. Gördüğünüz gibi tereyağını attıktan sonra köpükler azalmaya ve dibe doğru daha çökmeye başladı. Biraz daha ateşi kıstım. Orta ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Reçelimiz ortalama 45-50 dakikadır kaynıyor. Ve şimdi yarım çay kaşığı kadar limon tuzumuzu reçelimize atıyoruz. Güzelce de bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, ortalama 1,5 saatlik kaynama süresinden sonra reçelimiz pişti. Şöyle rahat olsun diye bir cezve yardımıyla yapacağım bu işi. Bismillah diyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reçelimiz 10 numara 5 yıldız dedikleri şekilde. Kıvamı falan harika. Tadına da bakalım. Nefis. Fakat sizlerle paylaşmak istediğim bir durum var. Şimdi bu görmüş olduğunuz reçelin ilk hali bu değil. Hani ben çekimler esnasında 1,5 saat kaynattığımı söylemiştim. 1,5 saat tencerenin içinde normal görünüyordu. Fakat soğuduktan sonra maalesef reçel marmelat kıvamına geldi ve çok katı bir pozisyon aldı. Ben de ne yaptım? Tekrar reçeli tencereye boşalttım. 1,5 su bardağı kaynar su döktüm üzerine. 10 dakika onunla beraber karıştırdım. Tekrar kavanozladım ve şu anda harika bir kıvam oluştu. Onu da belirtmek istiyorum. Ciddi anlamda çok güzel. Şu yapılabilir belki. 1 kilo çileğe 1 kilo şeker koymuştum. Yani reçeldir bu, tatlı olur ama bir dahaki yaptığımda tahmin ediyorum yani 900 gram koyacağım diye düşünüyorum. Ama harika. Bu meyanda kanalıma abone olmayı, <clears throat> videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.